Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Funda. Arkadaşlar şöyle bir Tunus işi patik yaptım. Taban kısmında yaptım. Bugün sizlerle beraber topuğunu yapacağız. Sadece topuk yapılışını göstereceğim bu videomda. Tabanın son sırasındayım. Bakın şöyle bitmiş tabanımız. Topuğu beraber yapıyoruz. Şimdi sıramın başındayım. Bu patiğimde 11 ilmekle yaptım tabanı. Hiç fark etmez kaç ilmekle yaptığınız, topuğu aynı şekilde yapabilirsiniz. Başlıyoruz. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Aynı tabanı yaptığımız gibi topukta da birer birer ilmeklerimizi alıyoruz. Ben patiklerimde bu son ilmeğin ikisini beraber alıyorum. Topukta da aynı şekilde devam edeceğim. Şimdi normalde tabanı yaparken bir bu taraftan bir bu taraftan ekleme yaparak örmeye devam ediyoruz. Topukta da aynı şekilde. Topukta sadece karşı taraftan ilmeklerden ve bu taraftaki şöyle sıra başlarından ekleme yapıyoruz. İlmeklerimi birer birer aldıktan sonra karşı taraftaki bu patiğimizin yan tarafının yani ilk ilmeğinden tığımı geçiriyorum. İpi başına doluyorum. İkisini beraber alıyorum. Sonraki ilmeklerimi de ikişer ikişer topluyorum. Çıkardım ilmeğimi tığımdan. Burada da hemen bakın şöyle yakından göstereyim. Ekleme yapacağımız yerler belli. Hemen ilk yuvadan, ilk sıradan tığımı geçirdim. İlmeğimi ön tarafa aldım. Şöyle bir sıkılıyorum. Topuk yaparken şuna dikkat edelim. Bu başlarda ilmeğimizi üst tarafa alıyoruz ya, şöyle bir sıkılayalım. Bir de genel olarak bütün topukta elimizi bir tık sıkalım arkadaşlar ki şöyle şurası yukarı doğru uzamasın diye. Bunu söyleyeyim ve devam edelim. Tığımda bir ilmeğim var. Şimdi sırayla ilmeklerimi almaya devam ediyorum. Yine karşı taraftan ilmekten tığımı geçirdim, ipi aldım, ikisini beraber diğer ilmeklerimi de ikişer ikişer topluyorum. Çıkarıyorum ilmeğimi tığımdan. Yan taraftan tığımı geçirdim, ilmeği alıyorum, ön tarafa çıkardım. Şöyle bir sıkıladım. Sırayla ilmeklerimi almaya devam ediyorum.
Karşı taraftaki sıradaki ilmekten tığımı geçirdim. İkişer ikişer topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar aynı taban gibi topukta da aynı şekilde devam ediyoruz. Bir sıra daha yapalım. Zaten kıvrılmaya da başladı bakın yukarıya doğru. Topuk yaparken herhangi bir arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tabanı kaç ilmekle yaptıysak topukta da aynı şekilde devam ediyoruz. 10 ilmekse 10, 11 ise 11 şeklinde ilmek sayımız aynı. Evet, şimdi bir göstereyim ne yaptığımızı. Bakın böyle yukarıya doğru kıvrılmaya başladı. Bir buradan bir buradan ekleyerek arada ilmeklerimizi örerek topuğumuzu yapmaya devam edeceğiz. Ben topuk yaparken şu bilek kısmına yaklaşınca biraz daraltma yapıyorum. Onu da göstereyim size şimdi. Bakın şöyle. Normalde 11 ilmekle yaptığım bir topuk bu. Buraya kadar örüp buradan sonra daraltıyorum. 4 ilmekle devam ediyorum. Duruşu bu şekilde. Ayak mankenimden de çıkarayım, göstereyim size. Bakın şöyle duruşu. Elinizi bir tık sıkın dememin sebebi de burasının böyle yukarıya doğru uzamaması. Aynı şekilde aynı büyüklükte olması için. Bakın şöyle topuğumuz. Bu topuk eksiltmesini arkadaşlar bazen 5 sıra kala yapıyorum. Bazen 7 sıra kala. Arkadaşlar da yani yapan arkadaşlar da herkes farklı şekilde yapıyor. Bazen de 10 sıra kala yapıyorum. Ki benim en çok tercih ettiğim 10 sıra kala. Bu şekilde olunca arkadaşlar giyinince de ayağa çok güzel oturuyor. Kendim giyiyorum, bakıyorum. Bu şekilde gerçekten de tam bileğe oturuyor. O yüzden bugün siz de 10 sıra kalıncaya kadar eksiltmeli topuk yapacağız. Onu da şöyle yapacağız. Şu şekilde tutuyorum. Şu yan taraftan sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar. Her iki taraftan da 10 sıra yani 10 ilmek kalıncaya kadar bir buradan bir buradan ekleyerek aradaki ilmeklerimizi örüp gelelim. Buraya geldikten sonra eksiltmemizi yapalım.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde her iki taraftan da eklememi yaparak topuğumu ördüm. 10 sıra kalıncaya kadar bu şekilde geldim. Şimdi artık daraltma yapacağız. Her iki taraftan da 10 sıram var şu anda. Sıramın başındayım. Tığımda bir ilmeğim var. Şimdi birer birer ilmeklerimizi alarak sıramızı tamamlıyoruz ya. Baştaki birinci ve ikinci ilmeği şöyle tığımı içinden geçirerek beraber alıyorum. Burada bir tane ilmek eksiltiyorum. Sonra yanındaki ilmeği tek olarak alıyorum. Şu an tığımda 3 ilmek var. 4 ilmek var. Aslında ilmek sayısının fazla burada önemi yok. Çünkü sizin ördüğünüz patikte tabandaki sayı farklı olabilir. Başta bir tane eksilttik. Sonrakileri birer birer alarak gidiyoruz. Önemli olan bu. Yanındakini de tek alıyorum. Yanındakini de bir başta, ilk baştaki ikisini beraber aldık. Bir de bu sondaki ikisini beraber alıyorum. Bir ilmek de buradan eksilttim. Yan taraftaki ikili olan ilmeğimi alıp karşı taraftan eklememi yapıyorum yine aynı şekilde. İkişer ikişer topluyorum. 11 ilmekli olan topuğum şu anda 9 ilmeğe düştü. Her iki baştan birer tane eksiltme yaptım. Bu yan taraftan yine eklememi yapıyorum. İlmeğimi ön tarafa alıyorum. Şöyle bir sıkıladım. Tığımda bir ilmek var. Yine birinci ve ikinci ilmeği beraber alıyorum. Burada da bir eksiltme yaptım. Yanındaki ilmeği tek aldım. Yanındaki ilmeği tek aldım. Yine sondaki iki ilmeği de beraber alıyorum. Bakın şu anda 5 ilmeğim var. Kenardaki ekleme ilmeğimi de aldım. Karşı taraftaki sıradaki ilmekten tığımı geçiriyorum. İkişer ikişer topluyorum. İlmek sayım 7'ye düştü. 11'de başlamıştım. 9 oldu, sonra 7. Bakın şöyle daralmaya başladı. Çıkardım. Yan taraftan eklememi yapıyorum. Baştaki ve yanındaki ilmeği beraber aldım. Sonraki iki ilmeği de yine beraber aldım. Tığımdaki ilmek sayısı 3. Ekleme ilmeğimi de alıyorum. 4. 11 ilmekli olan bir topukta 4 ilmeğe kadar eksiltmek yeterli arkadaşlar. Bu yani 4 ilmek olması şart değil. İlmek sayınız farklıysa, bu alt tarafta 13, 14, 15 ilmeğe kadar farklıysa, geniş yaptıysanız burada da 4 değil 5 ilmeğe kadar falan eksiltmenizi yapabilirsiniz.
10, 11, 12 ilmekli taban ve topukta 4 ilmek yeterli olur. Şimdi bundan sonra artık eksiltme yapmayacağım. 4 ilmekle örmeye devam edeceğim. Sıradaki ilmeğimi alıp ikişer ikişer toplayarak aynı şekilde sıramı tamamlıyorum. Çıkardım ilmeğimi. Yan taraftan yine eklememi yapıyorum. Şimdi artık eksiltme yapmıyorum. Her ilmeği birer birer alıyorum. Tığımda bir var. Sıradaki hemen ilk ilmeği tek aldım 2, yanındakini tek aldım 3, birleştirme ilmeğimi tek aldım 4, karşı taraftan ekliyorum, ikişer ikişer topluyorum. En tepeye kadar, şuraya kadar bu şekilde herhangi bir arttırma eksiltme yapmadan 4 ilmeğimizde örmeye devam edeceğiz. Bakın şu anda 1, 2, 3, 4 sıramız kaldı. Görünüşte şu şekilde. Evet, bakın bu tarafta 1, 2, 3 sıram kaldı. Sondan 3. ilmeği de alıyorum. Eklememi yaptım. Bu taraftan da eklememi yapıyorum. 2, 3, 4. Sondan ikinci ilmekten eklememi yapıyorum. İkişer ikişer topluyorum. Evet, bakın burada da iki sıramız kaldı. Sondan ikinciden eklememi yaptım.
Burada bir sıram kaldı artık. Bir ilmeğim kaldı arkadaşlar. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Teker teker alıyorum. 3. Sondaki ikili olanı da aldım. 4 tane ilmeğim var. Son ilmeğimin içinden tığımı geçiriyorum. İpi başına aldım. Hepsini birden çekiyorum. Bakın şöyle. Hepsini birden çektim. Bir tane de zincir çekerek şöyle bir sıkıladım. Burada zaten son bir sıramız kalmıştı. Tığımı geçirip ilmeğimi ön tarafa alarak eklememi yapıyorum. Şöyle şuraya bir kaydırıp bırakayım. Bakın şimdi. Topuğumuz bu şekilde. Evet, umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.